Tekrardan hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir gambit çalışmak istiyorum. YouTube'da bir şeyler öğreten birçok büyük usta var. Ben onlar gibi bir şeyler anlatmak istemiyorum. Çünkü aralarında yanlış çıkabilir. Yani doğru şeyler olmayabilir. O yüzden ben kendim çalışmamı aktaracağım sadece. Sizi de çalışmaya teşvik etmek istiyorum. Çünkü çalışınca gerçekten satranç gelişiyor. Bunu gördüm ben. Bugün İskoç Gambit'ini çalışacağım. Yine E4 ile başlıyoruz. Benim aslında Londra açılışı videom çok tuttu. Ama biz E4 ile geldik. E4 ile gideceğiz büyük ihtimal. Şimdi 1500'e kadar genelde rakiplerimiz çok iyi savunma bilmiyor. Ben bunu 2 gün falan göz gezdirmiştim. Şimdi bakayım aklımda kalmış mı? Burada kendiniz oynattığınız için çok akılda kalıyor. Burada filmi çıkıyordum. Tamam, rakip de bu piyonu koruma eğilimi gösteriyor. Çünkü biz 2 ile saldırıyoruz. Burada hemen bir tane daha piyon sürüyorum. Vuruyorum. Şah çekip bunu alıyorum. Rakibin roku bozulmuş oldu. Buralarda 1500'e kadar doğru hamleleri bulamayabiliyorlar. Zaten bu piyonu alırsa hepten ayvayı yiyor. Şimdi bu İskoç Gambiti'nin girişiymiş. Sıra sıra yapayım ben bunları. Tamam. Şimdi fili gelirse ne yapıyorduk? Yine bu piyonu sürüyorum. Ver buradan matı. Şimdi mata engel olmak için tek çaresi atı çıkmak. Atı buradan vuruyordum. Bir daha vuruyorum. Bir daha vuruyorum. Tamam. Bu Lichess'teki çalışmalara öğren kısmından çalışmalara tıklayarak ulaşabilirsiniz. Bu çalışmalar kısmında öğrenmeniz gereken birçok şey var yani. Bir de oynayarak öğrendiğimiz için daha çok akılda kaldığını düşünüyorum ben. Şimdi başka bir defansa karşı nasıl oynandığına bakayım. Tamam, bu piyonu verdik yine. Bu piyonu sürüyorum. Şimdi burada rok yapıyordum galiba. Tamam, B pardon. B2'yi de alırsa İskoç Gambiti Göring varyantına giriliyor. Bunu alırsa yine güzel oluyor bizim için. Buradan hemen mat isteyemiyoruz çünkü artık atı buradan çıktı. Bu piyonu alıyorduk. Burada ne yapacağız? Burada atı gelsek, rok yapsa sonra böyle bir şeyler oluyordu galiba.
Tamam. Şimdi burayı vuramıyoruz. Hemen veziri geleyim. Doğru hamle. Burada hangi hamleyi yapardınız? Bu nasıldı ya? Buradan şah çekiyoruz. Sonra bir şey çıkmıyor. Böyle miydi? Tamam. Buradan açarak şah çekiyorum 2 ile. O yüzden şahını oynamak zorunda. Buradan şah çekiyorum. Sonra buradan mat ediyorum. Tamam. Hemen hızlıca devam edeyim. Göring varyantı diyor. Bunu sürdük. Rokumuzu yaptık. Tamam. Süper bir çaprazdayız. Tamam. Burada atı oynuyorduk. Aynen. Bu kaleleri kontrol ediyor. Şimdi gösterecek zaten. Hamlelerin açıklaması da burada yazıyor. Vurduk. Vurdu. Şah çektim. Atı geldi. Vurdum. Tamam, bu doğruydu. Sonra buradan şah çekiyorum. Sonra buradan atı alıyorum. Şimdi buradan kaleyi aldığımız zaman mat çıkmayabiliyor diye hatırlıyorum. O yüzden buradan şah çekmek doğru. Sonra buradan şah çekiyoruz. Aşağı gelince buradan, buradan, buradan. Şahmat. Bu dersi de tamamladık. Şimdi Göring varyantı şey. Şimdi Göring gambitiymiş bu. Ay, yanlış yaptık. Ha, bunu da vererek başlıyoruz. Tamam. Bu bir dakika ya, bunu mu vereceğiz? Heh. Ha, bu Göring'i arada göstermiş sadece. Bunu da ver, bunu da veriyorsun diye. Burada istersek bu piyonu geri alabiliyoruz. Biz alıyoruz, o alıyor, biz alıyoruz. Takes, takes, takes. Burada 3 tane taşımız merkezde yine ama burada rok atmak da güzelmiş. Ver atı desek. Burada geçerken alma yapmak iyi değildi galiba. Açmazı alıyoruz. Sonra bunu mu alıyorduk ya? Heh, tamam. Ben bu gambiti Lichess'te hızlı satrancı, yani 1 dakikalık satrancı 1800 ile 2000 arası 2-3 kişiye uyguladım. Yani tabii ki onlar biliyorlar bunu. Ama yine de kötü kalmadım diye hatırlıyorum. Hele 1500'e kadar ben hep iyi kalacağınızı düşünüyorum yani açıkçası.
Ver atı. Burada rok yapacağız. Alırsa onun için sıkıntı oluyordu galiba. Tamam. Şimdi burada atla aldım. Burada vezir kazanmayı tehdit ediyorum. Ben bunu ilk görünce aklıma atı kovalamak gelmişti. Ama burada bu hamle daha güzelmiş. Ondan sonra yine ata baskı üretiyorum. Aslında direkt bunu alıp... Ha, bir dakika. Direkt bunu aldığımız zaman ne oluyor? O zaman da iyi olabilir ama analiz tahtasına bakmak lazım. Şimdi bunu alıyoruz. Tamam. 4 tane taşımız var merkezde. Çok güzel konum yine. Çalışmalar bölümünde her gün 15-20 dakika, yarım saat bile geçirseniz satrancınız inanılmaz gelişir bence. Hemen hızlıca bunu da bitireyim. Tamam. Burada file mi çıkacağız acaba ya? Bu mu? Çözümü göstere tıklıyorum. Ha, burada burada ata baskı yapıyoruz. Ben de bütün taşlara fil diyorum ya. Makine en iyi hamleyi kısa rok olarak gösteriyor diyor. Hızlıca devam edeyim. Burada buraya gelmem gerekiyor sanırım. Hem de bu istekte kalacak. Hem de burayı isteyeceğiz. Tamam, bir dakika. Burada bunu bırakıyor muyduk ya? Siyah buradaki boştaki piyonu alarak H5'teki atına karşılık fili değişmek istiyor ama hata yapıyor diyor. Ben rok yapayım. Bir dakika ya. Bu atı alsak sürse. Ha tamam, rok doğruymuş. Buradan şah çeksem, sonra buradan gelsek. Bayağı aklımda kalmış gerçekten. Ben hiç bu kadar beklemiyordum. Buradan güzel şeyler istiyoruz. Karşı oyuna izin vermeden vezirimiz ile serüvene çıktık. Ver kaleyi. Şimdi bu taş istekte. Şimdi buradan kaleyi istesek ne oluyor? Ver kaleyi.
Mata yakınız diyor ama doğru oynarsa kurtarabilir diyor. Çünkü burada kaleyi alıp ondan sonra bunu alıyorduk galiba. Tamam. Hemen hızlıca devam ediyorum. Böyle mi yapacağız? Bunu alsak, vezirle alsak, veziri kovalasak olmuyor. Oluyor mu yoksa? Ha, bu gitmiş. Siyah piyon almak yerine karşı saldırıya geçiyor. Tamam, şimdi buna 2 ile saldırdı. Biz rok mu yapacağız yine ya? Şöyle mi yapacağız? Şöyle koruyalım o zaman. Ha, vezirle koruyacağız. Bunun önünü kapatıyor. Şöyle miydi? Neyse bakayım çözüme. Ha, bunu koruyoruz. Korumaya devam ediyoruz. Tamam, bu pozisyonda beyaz değişime gitmeli diyor. Bunu böyle alsak başımıza bir şey geliyor mu? Burada değişim mi yapacağız yine? Tamam, böyle bir pozisyon oluşursa değişime gidin diyor. Bunu alamıyoruz. Neymiş çözüm? Ha. Buradan ver çatalı diyoruz. Buradan ver piyonu diyoruz. Kaleyle baskı üretiyoruz. Tamam. Hemen 3 tane devam yolu kaldı. Onları da bitireyim. Refuse diyor. Ha. Burada neymiş? Şimdi burada bunu alıyoruz. Alırsa piyonla alıyoruz. Oyun buralara gelmez zaten yani. Bu yan yana 4 tane piyon görüyorsanız rakip iyi oynuyor demektir. Burada hangi hamleyi yapardın diyor. Atı alırdım ya hızlı maçta. Ama burada bu hamle doğru olabilir. Tamam. Gelişim. Gelişim yok mu? Çözümü göster diyelim. Ya bu aklıma geldi de bundan sonra ne oluyor ki? Ha. Tamam tamam. Philidor defans. Gel bakalım.
Buraya geldiğimiz zaman vezir mi geliyor? Ha, bundan sonrasını da göstersene, merak ettim ya. Tamam, bundan sonra piyano sürmek gerekiyormuş. İşte rakibinizin 4-5 hamle boyunca en doğru hamleleri bulması gerekiyor. Yoksa kötü konumda kalıyor. Gambitlerin ortak özelliği bu sanırım. Tamam. Neyse, buralara çok devam etmeyelim. İnşallah video faydalı olmuştur, beğenmişsinizdir. Tekrar edeyim. Buraya Lichess sitesinden çalışmalar bölümünden girebiliyorsunuz. Burada bir sürü çalışmalar var. Bunu daha önceki videolarda söylemiştim. Burada çalışmaya tıkladıktan sonra kalbe tıkladığınız zaman burada en sevdiğim çalışmalara düşüyor. Oradan şey yapabilirsiniz. Ben mesela bugün Alien Gambit'e baktım biraz. Caro-Kann savunmasına karşı oynanıyormuş. Bu çocuğu biliyorum. Acayip eğlenceli videoları var. Mesela buna baktım biraz, aklımda kalmıştır yani. Sonra yine çalışacağım. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.